Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün birlikte
Ne yapıyoruz babacığım?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bütün kartlarda kimi arayacağız?
Diogo Jota'yı arayacağız.
Jota.
Evet, Diego Jota'yı arayacağız. Tüm kartlarda arayacağız.
Evet.
Bakalım onu bulabilecek miyiz? Evet, bir trafik kazasında aramızdan ayrıldı. Toprağı bol olsun. İyi bir futbolcuydu.
Toprağı Evet.
Güzel bir futbolcuydu. Biz de bugün onu bütün kartlarda arayacağız. Bakalım. Yani ben en çok şu kartlarda umutluyum. Buralarda gelebilir.
Bence de.
Diğer farklı serilerde var. Oralardan gelebilir. Sizlerle birlikte ne yapacağız? Diego Jota'yı arayacağız ama önce...
Abone olup like atıp like'ını tavsiye ederken çok güzel arkadaşlar, değil mi babacığım?
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve Diego Jota ile ilgili görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
Unutmayın.
Ama en azından bir kalp gelsin. Sizden bir kalp bekliyoruz. Yorumlara şöyle kırmızı kalpleri doldurun bakalım. O zaman ne yapalım?
Evet.
Hangi seriyle başlayalım Diego Jota'yı?
Bence süper şuttan başlayalım.
Hadi bakalım, süper şuttan gelsin bakalım Diego Jota. Bugün onu arıyoruz.
Gelsin.
Var mı? Yok.
Evet.
O yoksa hemen kaldırıyoruz kenara. Sende var mı Berk? Sende de yok.
Lucas Torreira. Şimdi gelsin.
Sadece Jota'yı arıyoruz. Sadece Ronaldo da gelse, Messi de gelse bakmıyoruz.
Şimdi gelsin.
Sadece Diego Jota.
Süper şuttan.
Yok. Hemen şöyle geçelim.
Geç.
Burada var mı? Burada da yok.
Şimdi Alpa Power.
Evet, Alpa Power'da gelebilir Diego Jota.
Sizin en sevdiğiniz futbolcu hangisi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ve burada kim var?
Martinez geldi.
Martinez, Kempes,
Kempes şöyle. Almusrati var. Harry Kane var. Bize ne lazım? Bize Diego Jota lazım.
Jota. Evet.
Şöyle.
Toprağı bol olsun. Gelsin.
Evet, aynı kart.
Aynısı. Aynı.
Evet, Berk sendeyiz. Hadi bakalım.
Alpa Power'dan. Berk'ine geliyor.
Hadi. Şöyle Crespo.
Evet. Crespo.
Evet.
Efsane. Güzel. Ama biz bugün kimi arıyoruz?
Güzel kart.
Jota'yı arıyoruz.
Jota'yı arıyoruz. Kardeşiyle birlikte.
İstediği kadar. Evet.
Evet. Elimi trafik kazasında.
Gelsin Arda Güler.
O Arda Güler.
Mateus.
Mateus. Arkadaşlar hız gerçekten kötü. İzlediniz mi bilmiyorum ama çok süratli gidiyorlarmış. Kim? İlkay Gündoğan geldi. Burada Maxim'in geldi.
Maxmin. Ünlüler fark ettiysen öyle ölüyor bazıları.
Evet. Şeyde Hızlı ve Öfke'deki, evet, o da öyle hızdan dolayı gitmişti.
Brian O'Connor.
Kim var? Les Ferdinand var. Hakan Çalhanoğlu var.
Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'a gelir mi? Ne diyorsunuz?
Bence gelir ya.
Gemileri yakmış. Hadi bakalım.
Burada kim var?
Burada olabilir mi? Yok. Ama bu kartlarda gelebilir.
Enis Bardi. Bu kartı hatırladınız mı arkadaşlar?
Bak. Evet, bu kartlarda gelebilir. Var mı? Aynısı geldi.
Arkadaşlar tatilde nereye gittiniz? Biz Mersin'deyiz. Siz neredesiniz?
Evet arkadaşlar, Mersin'de olduğumuzu masadan zaten anlıyorsunuzdur.
Evet. Burada kim var?
Yok. Burada da Diego Jota'yı arıyoruz.
Yine iki tanesi.
İkinde de hep aynı aynı kartlar geliyor sırasıyla. Çok ilginç.
Valla şimdi hangisini açalım Berk?
Hızlı ve tekmeli.
Şimdi
Hızlı ve tekmeli.
gelsin bakalım hızlı ve tekmeli. Bak bu.
Kim hızlı, kim tekmeli?
Dur bakalım. Şöyle. Şöyle açsan. Heh, böyle aç.
Szoboszlai
Evet, Dominik Szoboszlai geldi.
Hakim Ziyech.
Hakim Ziyech geldi.
Ve Otelli Prekazi efsanedir kendisi.
Balotelli geldi. Cevat Prekazi geldi.
Kim var Berk burada? Bak, hızlı ve öfkeli dedik.
Odegaard geldi. Evet.
Mbappe.
Mbappe.
Hızlı ve öfkeli dedik. Ve hızlı ve tekmeli burada.
Maradona geldi.
Maradona.
Onuachu geldi.
Onuachu.
Onuachu tekrar Trabzon'a dönmüş. Bakalım nasıl bir Onuachu izleyeceğiz.
Osimhen de Galatasaray'da kalmış.
Evet, bakalım.
Evet.
Ne?
Adrenalin.
En-Nesyri var. Evet, şöyle Dembele. Osimhen Galatasaray'da kaldı diyorlar arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Öyle olsa düşünsene. Zaniolo, Icardi, Osimhen, ondan sonra Sané.
Ama birisi eksik. Ama birisi eksik. Evet.
Şöyle kim eksik?
Neresi? Onu göster babacığım. Evet.
Evet, şöyle gösterelim. Fernando Muslera, Mertens, bu ikisi eksik kaldılar.
Seri.
Olsun, eksikliklerini hissettirmeyecek oyuncularımız var. En-Nesyri geldi. Aynı kartlar geldi. Artık şu Diego Jota'yı bir an evvel bulalım istiyoruz.
Bence de.
Hadi bakalım. Hangisi? Ya şu hemen sendeyiz Berk. Sen daha kolay açtın. Şu serileri niye böyle pres yapıyorlar? Evet. Var mı burada?
Haaland.
Yok. Sendeyiz Enes. Enes kartları yemeye çalışıyor. Baksana Enes'in açamadığı kart.
Ama o da açılmaz ki.
Şöyle tut sen. Şöyle tut. Şöyle.
Ben biliyorum.
Açtım aslında. Şöyle tut bakalım. Evet.
Şöyle babacığım, kart büküldü olsun. Aynısı gelmiş zaten.
Aynı kart geldi. İyi ki bükülmüş. Burada kim var? Yok.
Bellingham.
Djiku var. Bellingham var. Enes yine kartı yiyor. Afiyet olsun Enes.
Sağ olsun babacığım. Kesene bereket.
Şöyle gel bakayım. Hadi.
Heh, açıldı. Gelsin.
Yok.
Oblak, Griezmann.
Oblak, Griezmann, Iñaki Peña geldi. Acaba yani Iñaki Peña bir ara Galatasaray'da oynamıştı. Ne bileyim yani bilmiyorum. Muslera'nın yokluğunda o gelir mi? İyi bir kaleci. Yani bakalım.
Bu presler çok zor açılıyor arkadaşlar.
Maradona geldi.
Maradona.
Rodri geldi.
Rodri.
Şimdi şöyle bakalım.
Evet.
Aç bakalım. Tekrar sen aç. Enes kart açana kadar bayağı bir zaman geçiyor. Aç bakalım Enes.
Gelsin.
Kim var?
Mahrez.
Mahrez, Sanchez.
Güzel, güzel.
O Rafa Silva geldi. Kerem Aktürkoğlu geldi.
Kerem Aktürkoğlu.
Güzel ama biz Diego Jota'yı arıyoruz.
Bak bu. Jota'yı arıyoruz.
Bize Jota lazım.
Evet. Hadi Jota burada gel. Ortega.
Ortega geldi. Haaland geldi.
Haaland. Güzel, güzel.
Bakalım. Bak burada olabilir.
Hologram.
Bak bu hologramlarda gelebilir. Liverpool'da gelebilir. Yok, gelmedi.
Ederson.
Lampard.
Lampard, Valverde geldi.
Valverde. Bence buluruz ya bugün Jota'yı.
Dur bakalım. Hadi bakalım. Berk sendeyiz. Var mı? Yok.
Robertson.
Sendeyiz Enes. Evet, Enes'i bekleyene kadar Berk sendeyiz. Enes çok geç kart açıyor.
Ve burada
Burada da yok. Hadi bakalım Berk.
gelsin King of Man.
Bence bu kart açmanın piri, üstadı Berk ya.
Aynı kart.
Kim var? Şöyle Cemal Musiala arkadaşlar, ayak bileği kırıldı.
Evet.
Gerçekten çok üzücü. Futbol, hele hele böyle prime dönemini yaşayan biri için bilek var ya çok önemli.
Aynısı.
Aynısı geldi. Geçmiş olsun diyoruz Musiala'ya.
Geçmiş olsun, evet.
Gel bakalım burada Rodri, Semih
Yani kariyeri tekrardan.
Mekuşo Rodri.
Kılıçsoy, Harry Kane, Michel Platini
Harry Kane.
Platini ve burada Guardiola.
geldi. Agüero, Guardiola, başka Ronaldo, Eusebio geldi.
Ronaldo. Evet.
Ama bize işte Diego Jota lazım. Diego Jota var mı burada?
Hakan Çalhanoğlu, Alex Saka.
Alex geldi. Hakan geldi.
Bence bu kartta Jota gelir.
Hadi bakalım.
Gelir mi?
Evet şöyle maalesef şöyle bir Liverpool logosu görsek hemen umutlanacağız.
Ronaldinho, Odegaard, Harry Kane.
Yine aynısı. Şurada gelebilir mi?
Bence gelir.
Yok, burada da yok.
Gelmedi. Totti, Pogba.
Son futbol ateşi. Ben şunlarda ve şu kutularda biraz umutluyum.
Ben de.
Ben de. Gelsin.
Evet şöyle yok, burada yok.
Figo, Pedri, Firmino.
Evet Berk, kutuları aç bakalım.
İlk sen çek.
Futbol ateşi.
O zaman ben de futbol taşı açayım. Bomba seri.
Dur bakalım, bomba seri. Diğeri neydi?
Ateşi.
O bir dakika. Dur, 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 dur. Şöyle bakalım. Şöyle defter gibi bakalım. Mertens var. Jackson var. Sanchez var. Valverde var. Diğer tarafta Osimhen, Yamal, Gedson Fernandes, Bellingham var.
Osimhen.
Bu hangi seriydi?
Yeni seri.
Şöyle Golden League Legend serisi.
Evet.
Şöyle bıraktım.
Burada bomba seriden Alex ve Ronaldo.
Kim var? Alex, Ronaldo.
Evet, size
Evet,
Hemen
dediğimiz gibi
Ronaldo geldi
bakalım
Ronaldo.
arkadaşlar.
başka. Şöyle geçelim.
Evet.
Bize Sara ama Jota lazım.
Sara.
Hızlı hızlı Jota. Oo!
Quaresma.
Quaresma. Güzel resmetmişler. Güzel bir resim bulmuşlar.
Evet, Foden, Kartal var arkasında.
Evet.
Bombacı Hami.
Hami.
Maradona efsane değil mi babacığım?
Evet, çok güzel bir kart.
Evet. Burada kim var?
İlkay Gündoğan geldi.
Evet, o da Galatasaray gelecek diyorlar.
Başka diğer tarafta Puskas.
Puskas.
Çok güzel ama onu aramıyor.
Evet, harika.
Var ya, aramayıp yani daha önceki videolarda aramadıklarımız kim varsa hepsi burada.
Herkes burada çıkıyor. Doğru diyorsun.
Ama bize Jota lazım. Ah.
Arkadaşlar hype atmayı unutmayın. Yorumları sola kaydırıp.
Evet arkadaşlar, videomuza lütfen sizden ricam hype atın. Şöyle videoyu yani yorum kısmını sola kaydırıp hype atın. Gel bakalım. Aa, bir dakika, şuradan gelir mi?
Şimdi karizma adamlar.
Mbappe.
Mbappe geldi. Bir dakika. Mbappe'yi şöyle bir Evet, şöyle gösterelim. Sticker arkadaşlar bu.
Hologramda Puyol, Lukaku.
Puyol, Lukaku geldi.
Evet.
Buradayım ben.
Arda Güler geldi.
Arda Güler, Vinicius geldi ve bu da sticker.
Kim var? Vičići.
Bu da sticker.
Evet. İstediğiniz yere yapıştırabiliyorsunuz.
Şöyle verse. Başka bakalım.
Osimhen.
Osimhen, Messi ama bize Jota lazım.
Messi, Jota lazım. Mateus, Dzeko, İrfan Can Kahveci, yerli.
Dzeko. Evet, Vialli, İrfan Can Kahveci geldi. Burada kim var? Valverde var, Lampard var.
Valverde, Lampard, son karizma adam ve Maximin Barcola.
Maximin ve Barcola. Hadi bakalım Berk. Ben yine söylüyorum, ben şunlarda umutluyum.
Doğru diyorsun baba.
Yani özellikle Euro 2024'te çok umutluyum. Portekiz formasıyla gelebilir. Burada var mı? Burada yok Jota. Aç bakalım.
Şimdi bu kartta gelmesi zor bence.
Varsa bir dakika. Evet, şöyle bir an umutlandım kırmızıyı görünce ama yok.
Manchester United.
Evet, burada da yok. O zaman ne yapıyoruz? Hangisi?
Bence Euro 2024.
Euro 2024. Aç bakalım Berk.
Aç bakalım.
Hadi bakalım Berk.
Burada ne var?
Şöyle. Bir dakika. Evet, şöyle dursun. Bunları ben açayım mı?
Evet.
Bence de aç o zaman. Hadi.
Evet, şöyle bakalım, sizce var mıdır burada Diego Jota?
İnşallah gelir.
İnşallah.
Hadi bakalım, şöyle bir bakacağım. Bir Portekiz'e bakar. Evet, şöyle ilk kim var bakalım bakalım. Evet, şöyle Andreas geldi. Andreas şöyle bıraktım.
Ama biz Jota'yı arıyoruz.
Bize Jota lazım. Burada var mı? Burada da Martin geldi.
Ah be.
İspanya. Gel bakalım. Gel bakalım. Evet, şöyle Carlos Soler geldi. Onu da şöyle bıraktım.
İdare eder.
Portekiz var mı? Portekiz lazım.
Hero kartı.
Evet, Lobotka geldi. Bıraktık. İngiltere defans.
Acaba burada ne gelir?
Kim var?
Normal hologram kart.
Lewis geldi. Lewis'i de bıraktık. Yine İngiltere forvet.
Bir tane de.
Acaba Legend kart mı bilmiyorum.
Bence Legends.
Olabilir.
Bence Legends.
Gel bakalım. Evet, şöyle Harry Kane geldi.
Okay.
Kaptan kartıyla geldi.
Bak burada ne var?
O milli takım.
Türkiye.
Ya var ya arkadaşlar, biliyorsunuz, izleyenler, daha eskiden izleyenler biliyordur. Yani haftalarca, günlerce milli takım aradık. Şimdi aramadığımız zaman geldi. Orta saha bir Arda Güler gelir mi?
Bence gelir.
Bence de
Gel
Burada Arda.
gelir.
bakalım, gel bakalım. Evet, Orkun Kökçü geldi. Beşiktaş'a gelmeyi istiyorum demiş. Orkun Kökçü'yü severiz.
Yine İngiltere.
Bir İngiltere orta saha. Bakalım bakalım kim var?
Kim var?
Şöyle.
Gelsin.
Evet, Rice geldi.
Bayağı İngiltere
Bayağı bir İngiltere geldi. Portekiz gelseydi kesin içinde bir tane Diego Jota olurdu.
olurdu.
O zaman şöyle yapalım mı? Bu ekstrayı da ben açayım mı?
Evet.
Evet.
Bakalım.
Ekstra.
Arkadaşlar sizden ricam bu videoya şöyle bir like atın. Şöyle bir like gelsin bu videoya.
Evet. Bir de hype atın.
Ya yorumu da sola kaydırıp şöyle bir hype'layın. Yorum atın.
Canlı yayınlarımızı kaçırmayın.
Evet. Diego Jota'yı şöyle aradık, arıyoruz, buluruz inşallah. Ama sizlerden de ricam şöyle Jota için bir yoruma kalp atın bakalım. Gelsin bakalım burada.
Ekstra.
Bence burada 12 tane kart var. Gelme olasılığı daha yüksek. Orada Portekiz'de aradık. Burada Liverpool'da arayacağız.
Bayer geldi.
O bir gold kart var.
Yeşil kart da var orada bir tane.
Çok güzel. O zaman gel bakalım Bayer Leverkusen'den kim var? Evet, şöyle Tella geldi.
Tella. Güzel.
Tella'yı da nasıl yapalım? Bir dakika şöyle bırakayım.
Orayı diz bence.
Hatta şöyle yapayım bir dakika. Jota'yı da şöyle şuraya dizelim. Bunlar şöyle dursun.
İnşallah Jota'yı buluruz.
Evet.
Bunlar böyle dursun. Bakalım bakalım şöyle burada kim var? Burada da Kroos Pascal var. Pascal deyince aklınıza kim geliyor? Benim aklıma Pascal Nouma geliyor.
Benim de
Real Madrid orta saha Arda Güler olabilir mi?
bence Arda Güler. Hadi Arda.
Derken evet Rahibe Teresa geldi. <laughs> Teresa'yı da şöyle bıraktım.
<laughs> Evet.
Atalanta gel bakalım. Evet şöyle Companiers geldi. Bu isimleri okumakta zorlanıyoruz. Maalesef okuduğumuz kadar idare etsinler.
Paris.
Aa, Paris.
Paris. Forvet. Gel bakalım. Evet Maria geldi. Bir bayan futbolcu daha. Bize Liverpool lazım.
Evet.
Liverpool ama var mı? Yok.
Yok.
Arsenal var şurada.
Arsenal. Evet.
Kevin geldi. Kevin. Arsenal'da orta saha kim olabilir? Orta saha Arsenal.
Bilemedim ya.
Evet Saka geldi.
Oo, güzel. Güzel kart.
Güzel kart. Bayern Münih var.
Evet.
Liverpool var mı? O bir Arsenal var. Belki şurada gelebilir. Hiç belli olmaz.
Bence yeşil kartta Jota gelir.
Evet Gnabry geldi. Ama çok güzel bir kart değil mi? Şuna baksanıza. Bunu da şöyle bıraktım.
Evet.
Arsenal bunu şöyle açacağım. Arsenal böyle gelsin.
Aa, doğru diyorsun.
Gel bakalım, gel bakalım. Rice geldi.
Rice.
Rice.
O şuttan sonra herkes ona bayılıyor.
Evet. Burada bakalım Manchester var.
Manchester United.
Manchester'dan forvet.
Kim gelecek? Kim gelecek?
Bakalım bakalım. Evet şöyle Rashford geldi.
Rashford.
Marcus Rashford. Güzel bir kart.
Hadi son kart mı?
Bunu da şöyle bıraktım. Son kart değil. Sondan bir önceki kart.
Lip sync kartı geldi.
Evet.
Gold kart ya da yeşil kart değil mi bu?
Yeşil kart bence.
Evet, şöyle Lukebu geldi.
Evet, yeşil kart bizim.
Lukebu'yu şöyle bıraktık. Burada bakalım bakalım. Paris forvet.
Paris.
Gold kart.
Altın kart.
Gold kart.
Kim gelir?
Gel bakalım. Evet, Dembele geldi.
Dembele.
Dembele. Ama bu şeyi bulamadık.
Ne Jota'yı.
Jota'yı bulamadık. Ben bir hakkımı daha kullanmak istiyorum. Futbol Ateşi'nin şu son serisi var ya, Golden League Legend serisi. Evet, oradaki kutuyu versene bana bir dakika bir. Şöyle o kutuyu ver bakalım. Belki orada o kutularda olabilir.
Hemen veriyorum.
Evet, bunlar da gelebilir arkadaşlar. Ben şansımı bundan yana kullanmak istiyorum. Bir tane de Berk için ver. Bir sana, bir bana, bir de Berk'e olsun.
Tamam.
Dur bakalım. Futbol için de burada arayacağız. Dur şöyle.
3 kutu 3 kişi.
Bir dakika.
Evet.
Enes'in, benim, Berk'in. Enes, senin için açıyorum.
Aç bakalım.
Bakalım Enes'in şansına gelirse. Diego Jota var mı? Luis Figo. Kim var? Luis Diaz. O Liverpool, yaklaşıyoruz.
Bence de
Evet, Eto geldi.
Eto.
Orkun Kökçü.
Orkun Kökçü geldi.
Oo güzel. Oo.
Şöyle Beşiktaş.
Ama karşısında kim var?
Ama evet, Ronaldo, ama biz Ronaldo'nun takım arkadaşını arıyoruz.
Ronaldo. Kim çıkacak?
Pere geldi.
Pele.
Ballack geldi.
Pele çıktı arkadaşlar.
Enes'e güzel kartlar geldi. Sırada Berke.
Ben.
En son ben kendi kartımı açacağım. Bakalım Berk için.
Buradan mutluyum.
Berk inşallah Diego Jota sana gelir.
Evet.
Şöyle açsam olur mu?
Defter.
Olur.
Matematik defteri.
Bir dakika, şöyle açalım. Defter gibi açalım. Defter.
Zor açıldı biraz.
Bak aynı bu şekilde geldiydi ya Berk'e.
Evet, ben de
Evet.
Mertens.
gelmişti.
Mertens var, Osimhen var, Yamal var.
Güzel kart.
Bunlar geldi ama bize Jota, artık şu Jota'yı bulalım.
Hadi baba, senden umutluyuz.
Evet, şöyle Jota'yı bulacağız arkadaşlar. Bir şekilde, aha bir dakika.
Evet.
Kim düştü? Wesley Sneijder düştü.
Schneider.
Şuradan parçaymış. Mert Günok.
Kim çıktı?
Van Dijk geldi.
Mert Günok.
Aha, Liverpool.
Michel Platini geldi.
Bence bununla gelecek Jota.
Hadi bakalım.
Hadi.
Zeki Çelik.
Zeki Çelik.
Bir dakika.
Hugo Sanchez.
Eric Cantona geldi.
Ne oluyor ya?
Oo.
Oo, değişik bir kartta geldi.
Hiç aramadığımız futbolcular geldi.
Ama bize Diego Jota lazım. Bakalım onu bulabilecek miyiz? Böyle olmaz. Böyle olmaz. Bir şekilde bulmamız lazım. Şöyle buradan mı? Bundan bulur muyuz? Bir dakika dur, buradan alacağım.
Bence buluruz karizma adamı.
1, 2, 3, 4, 5. Hızlı hızlı açayım ben. Bakalım. Belki burada gelebilir. Olmazsa şu karizma adamların kutusu var. Ondan verseydin keşke. Neyse şöyle bakalım. Burada var mı? Burada yok. Hızlıca bulmam lazım. Hızlıca Diego Jota. Artık bulamazsak şöyle Diego Jota'yı arıyoruz.
Evet.
Bence bu video like'ı hak ediyor, yorumu hak ediyor. Ama Jota'yı bulmamız lazım.
Hadi Jota.
Gel bakalım neredesin? Yok. Şöyle.
Sokrates.
Bulacağız. Bir dakika dur. Bulacağız, bulacağız, bulacağız. Şöyle. Yok. Şu futbol için son çıkan kutusunda Diego Jota vardır diye düşünüyorum. Ronaldo var. Son kutudan yine ver. Şöyle. Artık burada vardır diye düşünüyorum.
Haydi. Son şansımız.
Son şansımız. Gel bakalım. Gel bakalım. Burada Liverpool var mı? Yine aynısı. Yok, saymıyorum bunu.
O kadar.
Saymıyorum. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Gel bakalım. Bir tane daha gelsin. Farklı. Gel bakalım şöyle. İnşallah bunda vardır. Farklı birileri. Zidane, Ferdi. Evet şöyle Bülent Korkmaz, Taffarel.
Evet.
Evet bu da olmaz. Bir tane daha ver. Arkadaşlar yani Diego Jota'yı bulacağız diye sabaha kadar kart açacağız anladığım kadarıyla. Ama sizden ricam kart açmak bizden, like atmak sizden.
Sizler için uğraşıyoruz burada.
Icardi geldi, Musiala, Lewandowski, Cemal Musiala, Piatek, Simon Banza. Başka başka farklı, çok farklı eski kartlardan versene, eski kartlardan. Şöyle üçlü kartlar. Futbolcunun eskisinden versene üçlü. Oradan gelebilir. Ver bakalım şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gelsin bakalım ya 9. Eğer burada yoksa da artık şansımıza diyeceğim. Burada yok şöyle.
Haydi Jota.
Ama bu seride olduğunu biliyoruz. Bu seride çok çıkmıştı Diego Jota. O yüzden bu seriye biraz ağırlık verdim arkadaşlar. Hem üçlü daha çıkması daha kolay. Gel bakalım, gel bakalım. Burada var mı? Şöyle Alex.
Alex.
Bakalım kimler var?
Firmino.
Jota hariç var ya, tüm futbolcuları bulduk.
Harbiden.
Arıyoruz ya, aradığımız için bulamıyoruz herhalde. O Gedson Fernandes, Bruno Fernandes pardon. Gelsin bakalım Bruno. Arkadaşı da burada mı?
Hadi Jota.
Yok. Son kart. Son kart artık yoksa yapacak bir şey yok.
Haydi.
Yok. Evet arkadaşlar çok aradık. Enes diyor ki bir de şuradan şansını dene diyor. Mekanikten.
Mekanik. Ve
Bir tane daha ver bakalım bundan. Madem mekanikten gidiyoruz. Evet ver bakalım. 1, 2, 3, 4.
eskisini açtık.
Bunlarda da 2 tane 2 tane geliyor.
Yenisi geldi.
Son mekanikler. En son çıkan mekaniklerde varsa vardır diyeceğim. Yok. Sonra şurada Burada var mı? Lewandowski var. Evet, Bobby Charlton var. Arkadaşlar şansımızı gerçekten çok zorluyoruz. Artık yoksa da yapacak bir şey yok. Siz sadece kalp atın.
Ve videoyu beğenin.
Evet, var mı burada? Gareth Bale var. Osimhen var. Kenan Yıldız var. Evet, masa kartlarla dolu ama ne yapalım, bulamadık.
Varsa.
Şöyle kalkalım. Evet, bayağı aradık Diego Jota'yı. Bütün serilerde aradık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aramadığımız seri kalmadı.
Bakın arkadaşlar. O zaman arkadaşlar sağlık olsun.
Evet.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz. Abone ol, like atmayı, tavsiye ederim. Çok zor arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.